Come on, step inside. Keep your eyes open wide.
Evet. Evet. Bugün uzun süredir oyuna girmiyorum. Bir girdim, birazcık maç attım. Birazcık.
Bubbles and thunderballs.
Şöyle. Hadi gelin şu piç kurusu kutuları açalım. İlk bundan başlıyoruz. 100 mücevher verecek. Senin ben o ananı. Uy! Aşamalı kutularından başlayacağım. Aa, nah çekerek vuruyorum. Sen ben o ananı. Aa. Star hediyesinden başlamayalım. Şu. Anne. 31 önemli senin. 31'e özel bir şey gelmedi. Aa, şu pro kostüm. Aa, saldırı efekti geldi. Kaçta kostüm yükseltmesi geliyor? Evet, sen de bokunu çıkartma yani. 60 mı? Ve gizemli efsane baş başa kaldık hemen gidiyorum. Bu takipçilerim için. Takipçilerimiz için ne geliyor?
People's fears.
Takipçilerimiz için annesini siktiğimin bir kostümü geliyor. Ben bunu hiç beğenmedim. Gelin şuraya girelim. Senin ben o badem gözlerini tam tam buradan da ilk kredi geldi artık. Max'i açarız. Senin o ananı sikeyim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atın. Allah'a emanet olun.